Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve eğer rüyanızın tabirini merak ediyorsanız, rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın. En kısa zamanda cevaplayacağız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece hiçbir rüyanın yorumunu kaçırmazsınız. Ayrıca bu rüya ile ilgili bir deneyiminiz varsa yorumlara yazarsanız, diğer takipçilerimi de bilgilendirmiş olursunuz. Rüyada sürekli aynı kişiyi görmek, rüya sahibinin bilinçaltında o kişiyle ilgili derin düşünceler, duygular veya çözülememiş bir konu olduğuna işaret eder. Bu rüya, kişinin uyanıkken o kişiyi çok düşündüğünü, merak ettiğini veya özlediğini gösterir. Aynı zamanda, bu rüya, rüya sahibinin o kişiyle ilgili bir beklenti içinde olabileceğini ya da o kişiden gelmiş bir zararı, dert olarak kafasında çok fazla büyüttüğünü de vurgular. Kişinin zihin dünyasında o kişiyle ilgili çözülmemiş duygusal bir yük taşıdığı ve bu yüzden rüyalarda sıkça yer bulduğu düşünülebilir. Rüyada sürekli aynı kişiyle kavga ettiğini görmek, rüya sahibinin hayatında önemli bir yere sahip, ona sürekli yol gösteren, akıl veren ve yanından hiç ayrılmayan bir kişinin varlığına işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin bu kişiye karşı karmaşık duygular beslediğini, bazen bu kişiden duyduğu minnettarlık ile karışık duygular yaşayabileceğini gösterir. Kişinin, yanında olduğu için minnet duyduğu ancak aynı zamanda bu kişinin sürekli varlığının, rüya sahibinin hayatında zorluklar yarattığı veya ona yük gibi hissettirdiği bir durumu ifade eder. Kavgalar, bu ilişkiye dair çözülmesi gereken içsel çatışmaları ve duygusal zorlukları yansıtabilir. Rüyada hep aynı kişiye aşık olmak, rüya sahibinin gerçek hayatta o kişiye özel duygular beslediğine ve onu sürekli aklından çıkaramadığını işaret eder. Bu rüya, o kişiye karşı derin bir ilgi ve sevgi hissettiğini gösterir. Aynı zamanda, rüya sahibinin hayatında gerçek ve güçlü bir aşk yaşama arzusunda olduğunu da simgeler. Kişi, duygusal açıdan bir bağ kurma ve kalbini tam anlamıyla verebileceği bir ilişki arayışında olabilir. Bu rüya, rüya sahibinin içsel dünyasında aşk ve sevgiye duyduğu özlemi yansıtır. Rüyada sürekli kardeşini görmek, kardeşle olan ilişkiye dair olumlu gelişmelerin habercisidir. Rüya sahibi, kardeşinden güzel bir haber alacak ve aralarındaki bağ güçlenecektir. Bu rüya, kardeşin birbirine yardımcı olacağı, sıkıntılarla başa çıkarken destek olacakları bir döneme işaret eder. Aynı zamanda, kardeşle olan ilişkilerde karşılıklı güven ve yardımlaşmanın artacağı, birlikte zorlukların üstesinden gelineceği bir dönemin habercisi olabilir. Rüyada sürekli aynı kişiyle konuşmak, dünya hayatında o kişiyle uzun süreli ve güzel bir birlikteliğinizin olacağına delalet eder.
Bu rüya, hem kişisel hem de profesyonel anlamda o kişiyle yakın bir ilişki kuracağınızı ve birlikte başarılı işler yapacağınızı simgeler. Aynı zamanda, bu kişi aracılığıyla size ulaşacak bir yardım ya da alacağınız güzel bir haberin habercisi olabilir. İş hayatında birlikte girişimlerde bulunarak başarıya ulaşmanız, rüyanın bir diğer anlamı olarak öne çıkar. Bu rüya, o kişiyle hem özel hem de iş yaşamında önemli bir ortaklık kuracağınızı ve bu ilişkinin sizin için faydalı olacağını gösterir. Rüyada hep aynı kişiyle bir şeyler yapmak, o kişiyle arasında güçlü bir bağ olduğunu ve bu kişinin hayatında önemli bir yer kapladığını simgeler. Rüya sahibinin sürekli olarak aynı kişiyle hareket etmesi, o kişiyle ortak bir amacı veya hedefi paylaşması anlamına gelir. Bu rüya, bazen o kişinin rüya sahibinin fıtratında, kişiliğinde veya hayatında derin bir yer edinmiş olduğunu işaret eder. Ayrıca, bazı alimler, bu rüyayı o kişinin başına gelecek bir olayın rüya sahibine daha önce farkında olmadan işaret edilmesi olarak yorumlamışlardır. Kişi, bilinçaltında o kişinin gelecekteki durumlarına dair bir sezgiye sahip olabilir. Rüyada sürekli aynı yeri görmek, genellikle kişinin yaşamında tekrarlayan bir durumu, düşünceyi veya duyguyu simgeler. Bu tür rüyalar, rüya sahibinin bir konuda takılı kaldığını veya çözülmemiş bir meseleyi hala zihninde taşıdığını gösterir. Aynı yerin sıkça görülmesi, o mekanın kişiye bir şeyleri hatırlatması veya o yerin rüya sahibinin hayatındaki önemli bir durumu simgelemesiyle ilgili olabilir. Ayrıca, bu rüya, rüya sahibinin bir noktada yaşamını ya da düşüncelerini değiştirmesi gerektiğini de işaret edebilir. Kişi, kendi içinde bir tıkanıklık hissediyor olabilir veya sürekli aynı ortamda kalmanın, ona aynı şeyleri düşündürmesinin bir sonucu olarak tekrarlayan rüyalar görebilir. Bu tür rüyalar aynı zamanda geçmişle bağlantılı olabilir ve rüya sahibinin geçmişteki bir durumu ya da anıyı çözme arzusunu da ifade edebilir. Kişinin sürekli olarak aynı yeri görmesi, geçmişteki bir olayı tekrar tekrar gözden geçirmesi gerektiği veya o olayın çözülmemiş bir yönüyle ilgilenmesi gerektiği anlamına gelebilir. Rüyada hep annesini görmek, rüya sahibinin anne babasına karşı daha fazla sorumluluk taşıması gerektiğini işaret eder. Bu rüya, kişinin yakın zamanda anne ve babasından maddi veya manevi destek alabileceğine ya da onlara yardım etme gerekliliği duyacağına delalet eder. Aynı zamanda, annenizle daha fazla vakit geçirmeniz ve onun ihtiyaçlarını gözetmeniz gerektiği konusunda bir uyarıdır. Rüya, kısa süre içinde anne ve babanızın sizden yardım isteyeceğini ve bu yardımı sağlamak için duyarlı olmanız gerektiğini gösterir. Rüyada sevdiği kişiyi görmek, genellikle bekar kimseler için hayırlı bir rüya olarak kabul edilir.
Bu rüya, uzun zamandır birlikte vakit geçirilen ve zorluklara birlikte göğüs gerilen kişiyle, yakın bir zamanda evlilik yolunda önemli adımlar atılacağını simgeler. Ayrıca, sevdiği kişiyle ilgili hayırlı bir haber alınacağına, sevinç ve mutluluk verici gelişmeler yaşanacağını işaret eder. Rüyada sevdiği kişiyi görmek, kişinin üzerindeki rehaveti atmasına neden olacak, güzel haberlerin ve sevincin habercisi olabilir. Sevdiği kişiyle ilgili olumlu gelişmeler yaşanacak ve var olan sorunlar çözüme kavuşturulacaktır. Bayanlar için, bu rüya en güzel aşkı yaşamak, hayatın tüm güzelliklerini bir ilişkide tatmak anlamına gelir. Ayrıca, evlat sahibi olma arzusunun gerçekleşmesi, anne ve babayı mutlu etme ve yeni bir dönemin başlaması şeklinde de yorumlanabilir. Erkekler için, bu rüya kara sevdaya tutulmak, ilk görüşte aşık olmak ve akıllardan çıkarılamayan bir kişiyle tanışmak şeklinde tabir edilir. Rüya, hüzünlü ve zorlayıcı durumların son bulacağı, şansın ve kısmetlerin açılacağı, kişinin muradına ereceği anlamına gelir. Sevgili takipçilerimiz, bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz. Lütfen bu video sonrasında kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizim için çok kıymetlisiniz, her birinize çok çok teşekkür ederim ve desteğinizi bekliyorum.